Bakın arkadaşlar, ülkemizde bir havai fişek çılgınlığı yaşanıyor. Yani yangın oluyor, oraya buraya patlıyor, zararlar oluyor. Bunun yanı sıra ya bir yerde cenaze varken arka mahalledekiler, bir sokak ileridekiler düğün yapıyor. Bir de havai fişek patlatıyor. Yani burada yas yeri var. Sevdiği insanlar gitmiş. Canlar yanıyor. Hemen bir geride havai fişek patlatıp lü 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 yapılıyor. Bir de bunun yanında ayrıyeten gece hasta var. Yatalak hastalar var. Gece saat 1'de patlatıyorlar. Yarın işe gidecek olanlar var. Yani akıl işi değil. Güm güm güm, buna çılgınlık ya. Yani görmesinler bir şey. Bir şey gördüler mi bitti. Avrupa Avrupa diyorlar. Avrupa'da yılbaşının haricinde havai fişek diye bir olay mı gördüler? Bir baksınlar bakalım. Havai fişek patlatan var mı? Yani birkaç kodaman, birkaç zengin bir şey yapıyor. Bizim en fakirimiz bile onun aynısından yapmaya çalışıyor. Lan ne işin var oğlum senin onunla? Bir özenti, bir manyaklık var böyle. Bir dangalaklık var kafalarda. Bir özenti tutturmuşlar. O yaptıysa ben de yapacağım. Bir iddiaya girmişler. İnatlaşmışlar birbirine. Lan bu iksir nasıl bir iksir içirdiler? 100 sene önce daha bu iksirin hala tavanda böyle yani şeyi, etkisi, tesiri daha tavanda yani. Şu kadar inmemiş ya. Yani bazı insanlarda, ayıkanlarda iniyor. Bu ayıkmayan sazanlar mesela sabahın 4'ünde 350 kişi bir tane kadın böyle yapıyor. İşte anlatıyor, söylüyor, miyav miyav yapıyor. 250 tane salak sazan onu izliyor ya. Bir de hediyeler atıyor yani böyle. Lan oğlum o sabah da sana deseler kalk namaz kıl, kalkman lan. Avradın hasta olsa kalkıp götürmen hastaneye. Sazan dangalaklar ya bunlar yayılsın yayın arkadaşlar, bu havai fişek nedir ya? Ayıp ya. Milli servet bu havai fişek. Gel komple kaldırırsın kardeşim. İstemiyoruz biz havai fişek mişek duymak istemiyoruz yani.